Yine bir şekilde günah keçisi ilan edildik. Rafa Silva tarafını da dinlemeden bu sorun çözülmez dedim diye sen ortalığı karıştırıyorsun diyen bir güruh var. Vallahi bunların kafayı anlamak çok zor. Yapılan basın toplantısı üzerine net bir şekilde konuşacak olursam Rafa Silva tarafı hakkında zaten net bir şey söyleyemem ancak tüm bu söylenenler doğrultusunda konuşacak olursak Rafa Silva kendisine gösterilen bu aşırı sevgiyi kesinlikle hak etmiyor. Hak etmiyor değil de bu sevgiye layık gibi davranmıyor demek daha doğru olabilir. Serdal Adalı'nın ise konuya yaklaşımı iyi. Beşiktaş'ın çıkarlarını savunduğu açıkça görülüyor. O tarafta da herhangi bir sıkıntı yok bu krizle alakalı. Ancak Sergen Yalçın konusunda çok ciddi pürüzler var. Öncelikle hoca aşırı agresif, beden dili de bunu gösteriyor. Sergen Yalçın konuşması boyunca hiçbir şekilde öz eleştiri yapmadı, birkaç soruyu geçiştirdi ve Rafa Silva'ya dair agresif söylemlerde bulundu. Öte yandan sosyal medyadaki Beşiktaş taraftarını onlar taraftar değil, taraftar benim için stadyumda olur dedi. Sergen galiba Beşiktaş'ı Alanyaspor gibi azınlık bir kitleye hitap eden bir takım sanıyor. Beşiktaş'ın dünyanın her yerinden taraftarı olduğunun farkında bile değil. Aynı zamanda Rafa Silva'yı sevdiği için koruyan taraftarlara karşı tutumu da birleştirici ya da ikna edici değil, tam tersi agresif bir tutumdu. Günün sonunda yapılan basın toplantısında Sergen Yalçın'ın samimiyetine kesinlikle inanmıyorum. Rafa Silva'nın taraftarlarla empati yapmadığını, Serdal Adalı'nın ise Beşiktaş'ın çıkarlarını savunduğunu düşünüyorum. İsteyen istediğini söyleyebilir. Küfür ve iftira dışında yorumları zaten elimden geldiğince okuyup sizlerin de fikirlerinizi düşünüp öz eleştiri yapmaya çalışıyorum.